Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sevilen minik oyuncusu Cihan Deniz karakterine hayat veren Kuzey Gezer'in yepyeni görüntülerini getirdim. Kuzey Gezer bugün ameliyata girdi. Ameliyattan yeni görüntülerini ise annesi Instagram hesabından paylaştı. Burun ameliyatı olan Kuzey Gezer'in yepyeni görüntüleri videomuzda. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.